TÜİK'ten emekliye zam müjdesi geldi.
Yüzde yirmi beş emekli
Maaş zammı geliyor. Üstelik de tarih öne çekildi. Seçim öncesi emekli zammı yolda. Milyonlarca emeklinin maaşı geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklaması ile birlikte değişmişti. Yaklaşık sekiz nokta sekiz milyon kişinin maaşını etkileyen kararla beraber en düşük emekli maaşı beş bin beş yüz T L'den yedi bin beş yüz T L'ye yükseltilmişti. Ancak emekliler için müjdelerin ardı arkası kesilmiyor. Bugün de bir güzel haber TÜİK'ten geldi. Türkiye İstatistik Kurumu Mart ayı enflasyon rakamlarını duyurdu. Enflasyon açıklaması ile birlikte emeklinin zam oranı da netleşmeye başladı. Henüz üç aylık veriler belli oldu. Ancak şimdiden emekliye yüzde yirmi beş zam müjdesi geldi.
S S K ve Bağ
Kur emeklisi bu zammı doğrudan alacak, memur emeklisine ise zam oranı enflasyon farkı olarak yansıyacak. TÜİK Mart ayı enflasyon rakamlarını açıkladı.
iki bin yirmi üç
Enflasyon rakamları son yıllarda hızlı artışına devam ederken TÜİK tarafından aylık açıklanan veriler vatandaşlarca da yakından takip ediliyor. Bugün yani üç Nisan iki bin yirmi üç tarihinde TÜİK Mart ayı enflasyon verilerini açıkladı. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan verilere göre emeklilerde zam oranlarını yakından takip ediyor. Çünkü Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan verilere göre S S K ve Bağ-Kur emeklisi doğrudan zam alırken memur ve memur emeklisi ise enflasyon farkı alıyor. Bugün açıklanan verilerle birlikte üç aylık zam oranları belli olmuş oldu. Emekliler şimdi gözünü açıklanacak son üç aylık veriye çevirdi.
Emekliye en az
yüzde yirmi beş zam kesinleşti. Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun, Türkiye İstatistik Kurumu tarafından bugün açıklanan üç aylık enflasyon verisine göre emeklinin Temmuz'da alacağı zam oranlarını değerlendirdi. TÜİK tarafından açıklanan aylık enflasyon yüzde iki virgül yirmi dokuz olurken ENHAK ise enflasyonu yüzde beş virgül sıfır sekiz olarak açıkladı. Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun ise sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda altı aylık enflasyon oranlarına göre emeklinin maaş zammını hesapladığını söyledi. üç aylık verileri göz önünde bulundurarak emekli maaş zammı hesaplaması yaptığını belirten Özgür Erdursun, emekli maaşlarına bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde gelecek olan zam oranının en az yüzde yirmi beş olacağını söyledi. Özgür Erdursun bu hesaplamayı TÜİK'in açıkladığı üç aylık enflasyon verileri doğrultusunda yaptığını dile getirirken refah payı ile birlikte emekli maaşlarına yapılacak olan zammın yüzde yirmi beşe kadar yükselmesini beklediğini ifade etti. altı aylık enflasyon verilerinin sonrasında yılbaşında emekli maaşlarına yapılan artış yüzde otuz olmuştu. Geçtiğimiz günlerde de en düşük emekli maaşına iki bin T L'lik bir zam yapılmış ve en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz T L'ye yükselmişti.